Seçim çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, gündeme gelen teknik direktörler hakkında değerlendirmelerde bulundu. Ali Koç'un açıklamaları şöyle, ama açık söylüyorum, yeni hocamız yerli olacaksa bunun hakkı İsmail Hoca'dır. Fakat takımda yabancı oyuncu sayısının çokluğu nedeniyle Avrupa tecrübesi de olan yabancı bir hoca arayışımız sürüyor. Devin Özek birkaç hocayla iletişim halinde. Çok yakın bir tarihte yeni teknik direktörümüzü açıklayacağız. Benim en büyük hatam 2018'de aday olmaktır. Bir sene daha bekleseydim, kral çıplak olacaktı. Aykut Kocaman açıklaması. Aykut Hoca konusuna gelince, göreve ilk başladığımızda bir evvelki sezon takımı ikinci yapmıştı. Aslında o şekilde devam etmeliydik. Transfer yapamıyorduk hatırlarsanız, sattığımız kadar alabiliyorduk. O günlerden bugüne geldik. Biz futbol takımına transferler ve mühendislik yapacağımıza bir iki tane imkanlarımız çerçevesinde oyuncu alıp Aykut Hoca'yla devam etmeliydik. Çünkü çok daha öncelikli sorunlarımız vardı. Ama o günün konjonktürüne dönerseniz, Akhisar'a kupa finalinde 3-1 kaybetmiştik. 3 derbi mağlubiyetimiz olmuştu. Oynanan futboldan insanlar tatminkar değildi ve bir yenilik arayışındaydı. O yenilik arayışını bir sene daha erken yaptık. Ama insanlar bunu bugün öyle bir pompalıyorlar ki, Aykut Hoca konusunda ben büyük bir hata yaptığımı kabullenmişim gibi. Benim kabullendiğim şey şu, bir kere Aykut Hoca bana göre bu camianın efsanesi. Sadece futbolcu olarak değil, sadece hoca olarak değil. En büyük efsane, 3 Temmuz'daki duruşudur. Çok az insan o gün o duruşu sergileyebildi. Futbol konusuna gelince bize yarı finalde oynattı, başarılar kazandırdı, şampiyonluklar getirdi. Ama o konjonktürde bir değişim gerekiyordu. Ben o değişimi bir sene daha beklemeliydim.